Bu Eğitim Sen mücadelesinin bugün yaşadığı sorunlar değil. Hep şunu söyledik Eğitim Sen'i kurarken de. Dedik ki acaba bizim logomuz anka kuşu mu olsa? Çünkü küllerinden yeniden doğan bir örgütteyiz biz. Küllerinden yeniden doğan bir örgütün mücadele tarihi bugüne de ışık tutuyor. Şimdi 7 yıllık sizin yaşadıklarınıza ilişkin ben de bizzat bu sorunu yaşayanlardan biriyim. 15 Temmuz bu darbe girişimi yapıldığı geceden itibaren bu sorunun demokrasi güçlerine, emek güçlerine ve temel hak ve özgürlükten yana olan güçlere yansıyacağını o zaman görmüştük. Bunun için bir komisyon da kurmuştuk. Bu komisyon 7 yıldır bu komisyonun içerisinde yer alan bir arkadaşımızın. Yani Eğitim Sen'in açığa alınan arkadaşlarımız, ihraç olan arkadaşlarımız, KESK'e bağlı sendikalarda açığa alınan ve ihraç olanların mücadelesini hep birlikte yürüttük. Şunu söyleyebilirim, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu komisyonun başkanlığını yaptım. Ve halen de bu komisyonda görev devam ediyor, çalışıyorum. 25 bin kişiyle yüz yüze görüştüm. 70 bin kişinin dosyasını inceledik. Ama ilk zamanlarda özellikle kamu emekçileri bu konuda kendi mücadelelerini kendileri yürütmek istediler. Cumhuriyet Halk Partisi ile de politik olarak bir mesafe de o zaman ister istemez fiilen yaşandı. Ama daha sonra gördük ki bu mücadele bütünlüklü yürütülmediği müddetçe tek başına KESK ya da tek başına Eğitim Sen bu mücadeleyi tek başına yürütme şansı yok. Bu mücadelenin iki ayağı var. Biri siyasi ayak ki en önemli ayak o. İkinci ayak da hukuksal ayak. Türkiye'de hukukun olmadığını hepimiz yaşayarak gördük. Hukuk yoksa o zaman hukuksal bir mücadele tabii ki usulen yapalım ama esas yürütülmesi gereken mücadele siyasi mücadele. Siyasi mücadeleyi de bir sendika tek başına yürütemez. Siyasal yapılar bu mücadelede aktif olarak yer alması lazım. Biz bundan hareketle şunları yaptığımızı söyleyebilirim. İlk önce bir komisyon kurduk ve bu komisyon mesela yaklaşık olarak 2400 kişinin göreve iadesi, yani açıkta olanların başlaması, Diyarbakır, özellikle Mardin, Tunceli, bu illerdeki toplu açığa almalar vardı. O dönemin Milli Eğitim Bakanı'yla bizzat görüşerek onların göreve iadesi konusunda ciddi bir çalışma yürüttük. Daha sonra göreve iadeden açıkta olanlar göreve başladıktan sonra ihraçlar başladı.
Sanırım sadece Eğitim Sen'den 2400'e yakın ihraç vardı ve bu şu anda 900 kişi herhalde görevine dönmeyen arkadaşlarımız var. Bu mücadele Eğitim Sen'in yürüttüğü bir mücadele. Yeterli mi? Tabii ki yetersiz ama siyasi ayağı olmadan Eğitim Sen keskin, bütünlüklü bir mücadelesi olmadan Eğitim Sen'in tek başına yapabileceği işler de değil. Biz bu anlamda KHK platformuyla birlikte Türkiye genelinde 53 ilde, illere bizzat giderek toplantılar yaptık. İnsanların tek tek yaşadığı hikayelerini dinledik. Onlar konuşmak istediler. Çünkü hiçbir yere konuşamadı. Ne işkencede konuşabilmişler, ne mahkemede yüz yüze mahkeme olabilmişler, ne eşine anlatabilmiş, ne babasına yakınına anlatabilmiş. O toplantılara gelen, Van'da 500 kişi geldi, orada saatlerce insanlar konuşmak istedi. Diyarbakır'da benzer durum, İstanbul'da da benzer durum, İzmir'de de benzer durumla karşılaştık. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu işi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla bizzat illere giderek yapalım dedik. Dinledik, peki ne oldu? Dinledik, bunu sık sık gündeme getirdik. Ben parlamentoda bizim ihraç olan milletvekili arkadaşlarımızla birlikte parlamentoda gündeme getirdik. Sokakta gündeme getirdik. Sorunun çözülmesi konusunda o hal, o olağanüstü hal mahkemeleri diyor ya, o hal komisyonu. Bence oyalama komisyonuydu. Buna defalarca gidip burada bu sürecin takipçisi olduk. Ama bunların hiçbiri yaşanan sorunları çözmeye yetmedi. Deprem yaşandı, pandemi süreci oldu, bir seçim süreci oldu. Hepimizin beklentisi şu oldu. Seçim, emek güçleri seçimi kazanır. Daha sonra da bu bir afla değil, yeniden yargılanma hakkını elde ederek bu mücadele kendi hak ettiği yeri bulur dedik. Şimdi bununla da karşılaşmadık. O zaman yapılması gereken iş, biz 53 ilde yaptığımız toplantıyı bir kitap haline getirdik. KHK platformuyla birlikte yaptığımız anketleri de derli toplu bir hale getirdik. Şimdi 15 Temmuz, yarın 15 Temmuz. Şimdi hızla toplumun gündemine bir kez daha meselenin bir tarikatla, bir cemaatle mücadele meselesi olmadığını, emek güçleriyle, demokrasi güçleriyle, özgürlük isteyenlerle bir mücadele olduğunun açığa çıktığını. FETÖ gitti, işte dün gördük bir cenaze töreninde menzil geldi. Şimdi kamu çalışanlarının, demokrasi güçlerinin bu tarikatlarla ne ilişkisi olabilir? Bu tarikatlarla ilişkisi olan siyasal iktidar kendi ilişkisini başka bir tarikatla devam ettirmek üzere kurguladı ve şu anda yaşadığımız tablo bu. Peki biz ne yapacağız? Biz bugüne kadar 53 ilde yapmış olduğumuz toplantıları tekrar bir kamuoyunun gündemine bir kitap haline sunmak istiyoruz. İki, Bu çalışmanın başında olan bir arkadaşımız şu anda Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca. Daha önce Genel Başkan Yardımcısıydı. Şimdi ben yukarıdaki toplantıda da önerdim. Meclis Başkanı sıfatıyla randevu alınabilir. Bir kez daha bu günün mesela pazartesi bu randevu alınabilir, salı alınabilir. Gülizar Biçer, CHP'li Gülizar Biçer Karaca'yla değil. Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca'yla bu konu bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşınması lazım. Ayrıca özellikle mücadelenin ortaklaştırılması lazım.